Hazreti Peygamber'e de mesela Yahudi bir kadın Lübeyt adında hı hı. E, büyü yapıyor. Ondan sonra ve e, on bir tane düğüm bağlıyor. Ve bir bebek var mesela elinde. O görselleri dağıtmıştım. Benzeri görselleri arkadaşlar verirse ekranlarda. E, on bir tane de üzerine iğne batırıyor. Ve bunu bir kuyuya atıyor. E, vahiy ile donatılmış bir peygamber. Ona da bildiriliyor. Ondan sonra kuyudan bunu çıkartıyorlar. E, kuyudan çıkartıldığı zaman da her bir ayet, Felak ve Nas sureleri indiriliyor bu olayın üzerine e, ve on bir ayetten oluşur Felak ve Nas suresi. Bu on bir iğneye hmm.
on bir iğneyi temsil.
her bir ayet okundukça bir düğüm çözülüyor ve o e, putçuktan, bebekten bir iğne düşüyor.
Peygamberi büyü tutuyor mu?
Peygambere büyü tutmuyor, vahiy ile korunan bir peygamber. Hmm. Ancak mesela burada topluma e, bu olayın hakikati nasıldır ve insanlar kendilerini nasıl koruması gerekir e, meselesini e, öğretmesi için peygamberin, çünkü tebyin görevi de var onun. İndirilen ayetleri tebliğ ettiği gibi hayatında yaşayarak insanlara öğretme görevidir bu. Hı hı. Ondan sonra e, bu olayı öğretiyor. Felak ve Nas sureleri, Ayetel Kürsi gibi e, koruma ayetlerinin okunarak kişinin kendisini koruyabileceği meselesinin öğretiliş şeklidir aslında bu. Hı hı. Peygamberin üzerinden, örnekliliğinden.